Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizinle yeni bir videodayız. Ee, işte İbrahim, sende kömür var mı? Kaçıncı lan bu?
Ben de herkese merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün e, multiye devam ediyoruz. Üçüncü bölüm. Evet, geçen bölüm şurada diamond e, şey yapmıştık. Bulmuştuk.
Don.
E, buldum. Etrafını falan kazdım. Ya lava gitti. Bir tane diamond lava gitti. Beni ilgilendirmiyor ya. O benim hakkım. Ben buraya ne emekler çektim. Buraya gelirken. Berkay'la kavga ediyorduk az kalsın.
Ne kavgası lan?
O diamond benim.
Kavga filan etmiyorduk. Beyler bu arada e, benim m, ekran kartım açı Radeon bilmem ne.
Az kalsın dedi.
E, işlemci Intel Core Duo iki üç nokta üç, aynen üç G S.
Bence onu herhangi bir duyu- duyuru videosunda söyleseydim daha iyi olurdu. Neyse ben bu fırınları alıyorum.
Pantolon kalacağım.
Sen, sen evde misin Berkay?
Aynen.
Hı, tamam. Daha sonra sana gelirim. Tepelere.
Tamam, ben chest plate'imi yaptım.
Tamam. Ben burada istersem kendime set dizebilirim. Crafting table falan da var, hatta dizeyim. Iron chest plate.
Şu an evi sinema modunda tanıtıyorum.
Pantolon. Kafalık.
Aa, geldim. <laughs>
Tamamdır. Ben kendime iron setimi dizdim.
Ben pantolonu yaptım.
Ben son olarak bir de iron kılıç yaptım. Berkay ne Hunger Games oynadık ama ha.
Aynen.
Abi altın varmış burada. Alayım onları ben.
Beyler ee, istediğiniz zaman, yani istediği zaman demeyelim de bizim bir müsait olduğumuz zaman isterseniz yani video,
Ben zaten Hotmail falan verdim Facebook'ta. Ay Facebook diyorum. Ee, YouTube'da hakkında'ya girip bakabilirsiniz. Oradan bana atın. Ee, Berkay abiye söylersin. Berkay'a söylersin. Bizi alsın videoyu falan derseniz. Yani memnuniyetle kabul ederiz yani.
ama me mesela sessiz böyle geliyorsa wow filan,
Yani kusura bakmayın.
kusura bakmayın. Ben bir dakika piston yapımına balıp bakıp bakıp videoyu başlatacağım.
Balık, balık.
Evet arkadaşlar, piston yapımına baktım, yaptım, böyleymiş. Değişik bir şeymiş.
Berkay pistonu niye yaptın?
Ya eve sistem yapacağım.
Ne sistemi lan?
Bilmiyorum, garip bir sistem yapmayı planlıyorum.
Garip bir sistem yapımı. İzleyin ve öğrenin. Falan.
Böyle kapıyı açacak. Ama basit olacak ya.
Şöyle kapatalım da burayı, altınları kazarken düşmesin. Ulan sanki diamond gibi şey yaptım ha. Güvence altına aldım. Ya yine ben lava düşürürüm de. Aa düşmedi. Şu düşecek. O da düşmedi. Huhu.
Bir dakika lan. Ha şalter.
Şalterin yapımını biliyorsundur artık.
Aynen çubukla kırık taş.
Ya da taş fark etmiyor değil mi? Fark ediyor mu?
Fark ediyor mu bilmiyorum.
Sanki çok önemli.
Ha. Tamam. Deneyeceğim şimdi bir sistemi.
Yalnız olmazsa videonda fail olacak.
Oo oldu lan.
Ay tamam, fail'dan kurtulduk. Bakacağım sisteme. Sana T P'leniyorum ben.
Basit sistem ya. Bak şuradaki şalteri çekeceğim.
Abi pistona gerek yok ki.
Boş ver.
Şöyle bile olur yani.
Bekle lan, redstone fazlalığı. Çekilsene bir.
Bir dakika. Heh.
Lan.
Heh. Bak böyle de olur. Bak Berkay. Ama gelip bunu buradan böyle kapatmam lazım. Abi bu içeriye yapılacak bir sistem.
Çekil.
Bu dışarıya yapılmaz acı. İçeriye yapılır.
Tamam salla.
Şöyle.
Abi şalteri hep yanlış yapıyorum ya.
Ben de ilk başta yanlış yaptım. Bak böyle olur.
Heh tamam.
Ama bak çalışmıyor. Çünkü bunlar açık. İçeriye de olmaz. Abi bunun modern ya bu abi şalter niye yaptık biz? Boşu boşuna yaptık. Berkay beş tane ocak var. Koyayım ben bunları böyle. Berkay bak şekil koydum.
Tamam bekle, şu an bakamam.
Bekle ya şunları böyle cani olma.
Öküz.
Ne?
İnsan utanır lan.
Yok be neyini?
Oğlum.
Heh, tamam hepsinde hepsi de kullanılıyor.
Bir dakika lan. Bana
Abi kişi Abi ben kendime kişisel eşyalar için bir tane
bana kızıl taş versene ha.
ben kendime kişisel eşyalar için chest yapıyorum.
Bir daha.
Lan. Bu niye dönmez lan?
Berkay buradaki benim chest. O okey.
Ha, tamam.
Bekle benim burada balta olacak ha. Şalterler, şunlar. Bunlar, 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 bunlar.
Bekle, bu da
Bunlar, bunlar.
ya aklımda başka bir sistem var.
Bu, bu. Bir de bu, bu. Bu, bu.
Lan basınç plakası nasıl yapılıyordu taş? He.
Abi iki tane taş.
Taşı eriteceğiz.
Sen mi aldın iron'ları?
Aynen.
Versene.
Al sana fazladan verdim.
Tamam buraya. Abi burası benim chest, okey. Ben buraya doldurdum eşyalarımı. Orası senin olsun. Senin itemlar sende değil mi? Abi bak cani olma.
Heh. Tamam.
Şöyle böleştir ya. Bu Murat abi taktiğidir yani. Murat abiye de burada saygılar. Tabi izliyorsun. Berkay.
Efendim.
Senin amacın ne yavrum?
Aklıma daha güzel bir sistem geldi.
Abi direkt koyar mısın şuraya basınç plakasını? Şuraya. Bir koy Allah rızası için. Ver, taş ver o zaman. Allah Allah.
Hmm. Bir dakika.
Berkay. Bekle burası değil. Hı. Benim sistemim oldukça kolay.
Bekle.
Ne yapacağız? Senin amacın ne? Kapıyı kırmaya mı çalışıyorsun?
<laughs>
Za basınç plakası koydun.
Bak İbrahim ne yapacağım biliyor musun? Bir dakika.
Fail systems. dokuz dakika olmuş, ben burada videoyu kapıyorum. Bay bay.
Hadi be. <laughs> Evet arkadaşlar, yeni bir videoda daha beraberdik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, abone olmayı unutmayın.